Hasan Hocam, soruyu şuraya yazdım.
Evet. Hı hı.
Ee, Cem Kaya'nın hiç tereddüdü yok. Zaten iki bin ikiden beri seçimler konusunda tecrübeli, kendisi de anlattı.
Hı hı. Hı hı.
Hiçbir tereddüdü yok. Peki seçim güvenliği konusunda sizin bir şüpheniz var mı?
Ee, İzah edeyim efendim. Tabii seçim güvenliği meselesi birden fazla parametreye dayanan bir mesele. Bunu sadece yabancılar üzerinden okumak doğru değil. Yüksek Seçim Kurulu'nun yapılandırılmasından tutun, bu yıl Nisan ayında seçim kanununda yapılan değişiklikler, bu, bu stüdyolarda onları da tartıştık.
altı Nisan.
Yeni değişik, onların yürürlüğe girmesiyle oluşacak yeni yapılanma. Bunların hepsini bütüncül olarak değerlendirmek lazım. Yani netice itibariyle şuna bakmak lazım. Türkiye demokrasisinde çok eksiklik, çok eleştirilebilecek yön olmasına rağmen bin dokuz yüz elliden itibaren bir konuyu iyi başardık. Çevremizdeki hiçbir ülkenin yapamadığı şekilde bin dokuz yüz elliden itibaren bu ülkede seçimle iktidara gelen her hükümet, askeri darbeleri bir tarafa bırakıyorum ama normal sürelerde de facto dönemler değil, de jure dönemlerde seçimle iktidara gelen bir e, hükümet e, zamanı geldiğinde veya daha öne çekmek suretiyle seçime gitti ve o sandıktan çıkan neticeye hem genel seçimlerde hem yerel seçimlerde herkes riayet etti, saygı gösterdi.
İstisnai. Doğru.
Bu bizim bir değerimizdir, üzerine titrememiz gerekir. Bu iki bin yirmi üç yılında da hepimiz çok iyi biliyoruz, çok kritik bir seçim bizleri bekliyor. Orada da seçim güvenliği açısından sıkıntı yaratabilecek bizim değişikliklere temel itirazımız oydu Nisan ayında. Herhangi bir soru işaretini akla getirebilecek her türlü girişimden uzak durmak gerekir. Bütün partilerin kendi müşahitleriyle, temsilcileriyle o sandıklarda, her sandıkta mutlaka iktidar partisinden de muhalefet partilerinden de temsilcilerin yer alacağı ve seçim sonuçlarını o ıslak imzalı tutanakların bütün partilerde eksiksiz bir şekilde e, ele alınacağı, değerlendirileceği ve hiçbir şaibeye yer açma, yer, e, sebebiyet vermeden e, başarılı bir seçimin icra edileceğine inanmak istiyoruz. Ben bunun gerçekleştirilebileceğine de inanıyorum. Şimdi ben şu Suriyeliler konusunda bir iki şey söyleyeceğim.
Güzel konuştun. Diline yüreğine sağlık.
Buyurun.
Eee Şimdi az önce Gamze Hanım ifade etti biliyorsunuz, ee, Suriyelilerin Türkiye'de vatandaşlık yapılması. Ben o konuya açıkçası en baştan bir şerh düşmek istiyorum. Bana göre şu an geçici koruma statüsü altında bulunan Suriyelilere vatandaşlık verilmesi açıkça hukuka aykırıdır. Neden? Bu mevzuatı iyi okumak gerekiyor. Bizim bu konudaki temel normumuz altı bin dört yüz elli sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'dur.
Mahsus kanun.
Peki sevgili hocam, yüz on üç bin altı yüz elli dört kişi geçici koruma statüsünde olduğu halde vatandaş.
iki yüz bin, tabii, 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 iki yüz bin dokuz yüz elli kişiye verilen vatandaşlığın gözden geçirilmesi ve iptal edilmesi dahi gündeme gelmelidir.
Ha evet, bunlar seçme. Evet.
Neden?
Çünkü bizim yabancılar ve uluslararası koruma kanunumuza göre esas itibariyle üç temel statümüz var. Uluslararası koruma nasıl sağlanır? üç tane altmış bir, altmış iki, altmış üçüncü madde. Bir, mülteci statüsündekileri korusun.
Değiller.
İki, şartlı mülteci statüsündekileri korusun.
O da değil.
Üç, ikincil koruma statüsünde. Suriyeliler her üçündeki koşulları da yerine getirmedikleri için bizim yasal koşullara uygun bu üç koruma çeşidine, üç koruma modeline de uymuyorlar. Bunun üzerine iki bin on bir yılında şöyle bir şey yapıldı.
Doğru.
doksan birinci maddesi kanunun yürürlüğe konuldu ve orada yer alan geçici koruma, geçici korunan statüsü bu insanlara sağlandı. İşte yüz bin kişi geçtikten sonra başlıyor ki iki bin on bir yılının sonlarından itibaren başladı. Bakın bunlar ilk üç statüye tabi değiller. Onlar bireysel zaten. Bu söylediğim e, kitlesel hallerde uygulanabilecek ve şöyle bir istisnai hükmü var bunun.
Create etti.
Bu yalnızca geçici olarak verilen ve o kitlesel e, harekete mensup olan kişilerin kendi ülkelerindeki sorun sona erdiğinde bu statüyü de sona erdirilerek kendi ülkelerine geri dönmeleri şeklindeki bir taahhüdü de içeren bir hüküm bu. Dolayısıyla Suriye'de işler yoluna girdiği andan itibaren burada geçici koruma statüsü ortadan kalkan hiçbir Suriye vatandaşının artık Türkiye Cumhuriyeti içerisinde bulunmaması gerekir. Kanun bunu söylüyor.
Kanunda da hüküm var.
Do-, bu, bu, buradan şuna geliyorum. Geçici koruma statüsü altında olan, yani benim ülkemde işler yoluna girdiğinde ben o ülkeme geri döneceğim taahhüdünde bulunan insana siz vatandaşlık veremezsiniz.
Doğru. Doğru söylüyorsun.
Hele ki istisnai vatandaşlığı asla veremezsiniz. Adı üzerinde istisnai, binde bir, yüz binde bir, milyonda bir, az önce Cem söyledi. Önümüzdeki hafta Avrupa Şampiyonası başlıyor örneğin. Türkiye erkek basketbol milli takımında bir tane devşirme oyuncu oynatma hakkı tanındı. Bu dönem o oyuncu önce Maccabi'de oynayan, ben basketbolu severim. Şimdi Fenerbahçe Beko'ya transfer olan Scottie Wilbekin'e tanındı. Scottie Wilbekin'e sadece özgü bir tane vatandaşlık için istisnai imkan. Neden? Türkiye'ye bir katkı, bir katma değer sağlayacak.
Üstad şeyi de söyle. Efes'in gardı aynı şekilde bir Efes'in gardı kıvırcık saçlı.
Bu hangisinden bahsediyorsun?
Ona da istisnai vatandaşlık verdiler.
Geçmiş dönemde Bobby Dixon'a da vermişlerdi.
Yo yo yeni yeni kırk elli atan var ya.
Çok Shane Larkin için söylüyorsun.
Shane Larkin.
Bir kişi olur bak.
Aha. Yok katılıyorum, doğru söylüyorsun.
Bir kişi olur. Bir kişi olur. Yüz kişi olmaz. Bin kişi olmaz.
Doğru söylüyorsun. Evet, yüzde.
Yüz bin iki yüz kişi, Allah aşkına ne yapıyorsunuz? Olmaz.
Katılıyorum.
Bunların tamamının gözden geçirilmesi gerekir.
Gamze Hanım'ın dediğini de teyit ediyor. Sınırlı, doğru, yüzde yüz.
Ama Türkiye'de böyle bir hukukumuz
Ben hiç
Ya
hep var maalesef.
katılmıyorum.
peki
Pınar Hanım katılmıyor.
Kural
geleceğim.
Kesinlikle, yani ben
Peki o
istisnai, biz tersine çeviriyoruz.
inanamıyorum hatta.
Vatandaşlık dediğiniz şey böyle Alınıp satılacak bir şey değildir.
Hocam peki niye verilir bu o zaman?
Ha, şimdi ona geleceğim.
Yani yani
Şimdi bakın. Peki
Pınar Hanım
Fra
yabancı ülkelerde
geleceğim size.
pardon ya ben ama dayanamayacağım yani
az önce müsaade buyurun ben yok,
Ama dayanın,
Dayanamam.
Fransa'da
bitireyim. Bitireyim ondan sonra
söz hakkı.
Fransa'da
Hakkını
söz
vatan yüzde
yemeyin.
hakkınızı alın.
otuz
Hakkını
Müsaade buyurun.
Fransa'da
yemeyin.
Şimdi anlatacağım.
yabancıların vatandaşlık alan yabancıların oranı nüfusa oranı yüzde otuz.
Karşılaştırma hukuka ilişkin bilgileriniz de ne yazık ki çok doğruyu
Pınar Hanım.
Ya
yansıtmıyor.
Yüzde otuz
yapmayın ya
Çok doğruyu
diyor.
vallahi yüzde
yansıtmıyor.
Pınar Hanım rica edeceğim
otuz.
Müsaade buyurun.
bitirsin.
Fransa'daki vatandaşlarımızdan geldi mesaj.
Ben bitireyim. Ben bitireyim. Bakın karşılaştırma hukuka ilişkin
Fransa'daki mesaj
Buyurun.
bilgileriniz de doğruyu yansıtmıyor.
vatandaşlarımızdan geldi.
Mukayeseli hukuk.
Dünyanın hiçbir gelişmiş ülkesinde öyle insanlara bizdeki gibi vatandaşlık dağıtma gibi bir şey yoktur.
dört milyon yabancı olup vatandaşlık alan var yani inanamıyorum size.
Ha bu ülkeler vatandaşlık vermez mi? Verirler. Almanya'da bir yabancıyı alabilir.
Zaten oradakiler geçici sığınma
Yüzde otuz.
Fransa'da alabilir.
statüsünde değil size.
Hayır orada değil.
Almanya'da yüzde yirmi beş, dörtte biri.
O, bakın vatandaşlıktan bahsediyoruz.
Evet.
Biz yabancılar ve uluslararası koruma kanunu statülerinden bahsettim. Şimdi diyorum ki dünyada da müsaade buyurun cümlemi tamamlayayım.
E onlar da kaçak gitmişler hepsi.
Vatandaşlık verilebilir. Her ülke bunu yapabilir ama kimi alır? Kendi ülkesine bir katma değer sağlayacak.
İstihbari, ekonomik, spor,
Kendi ülkesinde. E,
E
kültürel.
böyle değil midir?
nereden biliyorsunuz yüz on binin katkı sağlamadığını?
Şimdi bizim ülkemizden geçtiğimiz yıl bin dört yüzden fazla hekim biliyorsunuz başta Almanya olmak üzere daha iyi yaşam şartlarının olduğu ülkelere gittiler.
Nereden biliyorsunuz?
Üstad şeyi söylesene.
Amerika dediğiniz ülke,
Allah Allah.
Hasan Üstad. Hirsch Schwarz.
tabii dur geleceğim, anlatacağım, anlatacağım, oraya geleceğim.
Yahudi, bunu söylesene. Çok keyiflidir o ya.
Hayır, yüz on binin fayda
Ee, bakın şu var,
Yani hukuk
sağlamadığını, yan gelip
beyinleri almak için
fakültelerinin
yattıklarını mı düşünüyorsunuz?
Türkiye bir zamanlar, hadi bak Cem'i kırmayacağım.
hukuk fakültelerinin mektebi hukuk yapan.
Türkiye bir zamanlar tam bu verdiğim örnekteki gibi beyin göçü alan bir ülkeydi.
Ha. Ha.
Verdiği örnek çok doğru.
İkinci Cihan Harbi.
Bunlar bizim hukuk hoca, efsane hukuk hocalarımızdır.
Allameci tabii.
Almanya'da Naziler iktidara geldiklerinde özellikle Yahudi kökenli bilim insanları başta olmak üzere oradaki e, ari ırktan görmedikleri insanlara bir baskı içerisine girince örneğin Albert Einstein de Princeton'a gitti.
Çok kıymetli değerli. Doğru.
Oradaki bilim insanları Almanya'dan kaçtılar ve o dönem için yükselen yıldız olan bin dokuz yüz otuzların koşullarındaki Türkiye'den bahsediyorum.
Tamam.
Önemli bir kısmı Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye gelen dört büyük hukuk hocası vardır.
Söylesene. Ha.
Bizdeki hukuk fakültelerinin temelini oluşturmuşlardır.
Ya çok kıymetli. Bizlerin yetiştiğimiz temel Schwarz.
Profesör Andreas Schwarz, Türkiye'de Kemal Oğuzman hocanın hocayı yetiştiren büyük hocadır.
Ya. Ernst Hirsch. Abi. Abi.
Medeni hukukun temel kuramsal çerçevesini çizen insandır.
Babalar.
Profesör Ernst Hirsch, Türk Ticaret Kanunu'nun yazarıdır.
Hirsch. Babası.
Halen yürürlükte olan benim doktora çalışmamı yaptığım Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu bin dokuz yüz elli yedide yazmıştır.
Ha. Ha. Ki o tarihte.
Ankara Hukuk Fakültesi'nde, İstanbul Hukuk Fakültesi'nde büyük çalışmalar yapmıştır.
Çok kıymetli.
Profesör Neumark, vergi hukukunun temelini oluşturan hocadır.
Ha. Babası.
Şimdi bakın bu insanları alır, vatandaşlık da verirsiniz.
Şey Kantaroviç diş hekimliği fakültesi. Ya muazzam adamlar. Tamam.
Şimdi ama bunları alırsınız sevgili Cem.
Doğru. Yüzde yüz katılıyorum.
Yaban, şimdi İngiltere almaz mı? Alıyor elbette. Ben oradayken Hintli, hatta Yunanlı profesörlerim vardı netice itibariyle.
Eliyor, eliyor, eliyor.
Mistelis hala orada mı bilmiyorum Queen Mary'de.
Tamam, konuya gelirsem.
Vatandaşlığını da bunların özelliğine bakın.
Ama çok kıymetli bir şey söylüyor.
Bunların özelliğine.
Çok istisnai sayıda ve o ülkeye katkı sağlayacak insanları belirli koşulların varlığı altında alır. Mesela orada da şey vardır, bizdeki gibi gayrimenkul satın alan insanlara yabancılık imkanı tanır.
Almanya'nın aldığı Türkler ne iş yaptı orada?
Ama müsaade buyurun.
Yapmayın ya.
Almanya'da, al, bakın insicamımı bozmayın.
Almanya'nın aldığı Türklerin bir milyonu neredeyse temizlik işlerinde çalıştırıldılar.
Almanya'da üç nokta iki milyon Türk var.
Hayır, tamam.
Bunlar bin dokuz yüz altmış birde antlaşma ile birlikte giden ilk jenerasyon, ikinci jenerasyon, üçüncü jenerasyon yurttaş
Temizlik işlerinde çalıştırıldılar. Yapmayın. İngiltere'ye giden Hintliler ne iş yapıyor? Amerika,
Schröder
oldular.
İngiltere'deki bütün
Ama
dönemi, double citizenship.
taksiciler, İngiltere'deki bütün taksi şoförlerinin neredeyse Amerika'daki taksi şoförleri ya
Almanya hala altmış yıldır entegrasyonu çözemedi. Bakın altmış yılda,
Pınar Hanım rica edeceğim.
Pakistanlıdır ya
Vatandaşlığını
ama Pınar Hanım bu
Hindistanlıdır.
seç dedi.
Anlaşılmıyor.
taktik olmuyor ama sürekli
Adamlar vatandaşlık alırken
Hasan Üstad.
lafa girip sözümü
Ama
ama yani
kesiyorsunuz.
Pınar Hanım anlaşılmıyor. Biraz sonra
ay ama çok
Almanya
size söz vereceğim.
Şeyi söylesene, seç.
altmış yıldır, müsaade altmış yıldır
Vatandaşlığı seç.
Gazi Yaşargil gitti, ne yaptı?
orada aldığı Türkleri entegre etme konusunda çalışmalar yapıyor. Biz iki bin on birden bu yıla on yıl içerisinde altmış yılda Almanların İsviçre'ye gitti efendim.
E Gazi Yaşargil niye gitti Amerika'ya? Aziz Sancar niye gitti?
Müsaade buyurun.
Gazi Hoca nereye gitti?
Hepsini anlatırım. Hepsinin hikayesini biliyorum.
Gökhan Hotamışlıgil niye gitti?
Bunların hepsi nitelikli insanlar olduğu için kabul gördüler.
Amerika'ya gittiler. Ha yani Gökhan Hotamışlıgil veya Aziz Sancar Amerika'ya gidiyor.
Sizin Afgan sınırından gelen ne ödüğü belirsiz adamlar gibi değil.
Tamam oraya e, tamam giden bütün hepsi Gazi Yaşargil miydi?
Anlatamıyorum size bunu. Ya da Suriye'den gelen insanlar gibi değil.
A- Aziz Sancar mıydı? Yani buraya gelenlerin hepsi de mecbur mu e,
beş yıl asgari yaşama koşulunu koyuyor adam.
Sınırsız, fasılasız.
Gerhard Hoca gibi olmaya?
Bunun dışında Almanca konuşabilme koşulunu Almanya koyuyor.
Fasılasız.
İngiltere İngilizce mülakata girme koşulunu koyuyor.
E, siz, siz hiç konuştunuz mu Hintlilerle?
Ve bunların asla ve kat'a o ülkede bir demografik değişime neden olmasına yol açacak şekilde bir e, durumu yol açmıyor.
Hintli İngilizlerle konuştunuz mu? Pakistanlılarla konuştunuz mu? Türk İngiliz İngilizceyi muhteşem konuşuyorlar. Demografi mi?
Bakın bugün tekrar söylüyorum.
Fransa'nın yüzde otuzu yabancı ya, İngiltere'nin yüzde on beşi, Amerika'nın yüzde kırkı,
Bakın bahsettiğiniz ülkelerin
Müstemleke.
Almanya'nın yüzde yirmi beşi
İngiltere dediğin Commonwealth sistemine
Müstemleke.
yabancı.
sahiptir.
Müstemleke.
Bilmiyorsunuz.
Almanya'nın yüzde yirmi beşi yabancı.
Fransa dediğiniz ülkeler, kuzey ülkeler,
Fransa'nın yüzde otuzu
Müstemleke.
Kuzey Afrika ülkeleri onların eski eski sömürge
yabancı.
Müstemleke.
ülkeleridir. Sizin böyle bir hukukunuz ne Suriye ile var, ne Irak'la
Ayrıca bizim ülkemize ilk defa da insanlar gelmiyor.
Pınar Hanım,
var, ne
Bosna, Saraybosna'dan
size
Afganistan'la var.
gelmedi mi?
söz sırası gelince
Yani akıl alır gibi değil.
Bosna,
konuşun. Ben bile anlayamıyorum.
Her sözümün içerisine girerek.
Ay Bosna'dan gelmedi mi
İzleyici nasıl? Pınar Hanım
Kaldı ki
insanlar?
rica ediyorum. Rica ediyorum.
çok net bir biçimde
Bitirsin hocam.
Ama vallahi dayanamayacağım yani.
dünyada en fazla yabancı ülkesinde barındıran ülke olmamızı akılla, mantıkla açıklayabilmek mümkün değil.
Ay halen en çok ülke diyorsunuz ya.
Bizim şu anki politikamız kendi ayağımıza kurşun sıkmaktır.
Sayıları söylüyorum.
Sadece bugün için değil, az önce Gamze Hanım'ın ifade ettiği gibi on yıl sonra, on beş yıl sonra, yirmi yıl sonra hele ki doğurganlık oranları itibariyle bu ülkeye gelen bu geçici koruma statüsündeki insanların Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarından çok daha yüksek bir doğurganlık oranına sahip olduğunu göz önüne aldığımızda on yıl, yirmi yıl, otuz yıl sonra
Ay inanamıyorum. Halen doğurganlık diyorsunuz.
Bu bir gerçek ama Pınar Hanım.
biz birçok şehirde, birçok ilçede şu anki durumumuzun eğer şu anki akıl dışı politikaya devam edersek e, çok ciddi iç çatışmaların zeminini hazırlıyoruz.
Ama bu tam bu tam bu tam nefret söylemine uygun, inanamıyorum yani.
Bu akıl dışılıktan derhal vazgeçelim.
Bir katkı yapayım mı otuz saniye?
Yapılması gereken şey Beşar Esad ve Suriye hükümetiyle anlaşmak suretiyle olabilecek ölçüde fazla sayıda geçici koruma statüsü altındaki Suriyeliyi ülkesine geri göndermek, kalanların da Türk hukukuna entegrasyonunu tavizsiz bir şekilde sağlamaktır.
Peki.
Nokta.
Çok
Pınar Hanım'dan önce.